Şimdi nasip olursa Yoncalı'da bunu yerleştirmeye çalışıyorum. Bu da son derece önemli bir fırsat. Aynı zamanda bu şehirlere de örnek olsun istiyorum. Ve kafamda bir plan daha var. Sade vatandaşın turizme hazır olacağı altyapıyı da ben ortaya koymak ve onları da küçükten şeye, turizmi başlatma konusunda da planlarım var. Onlar hayata geçirilme noktasına geldiğinde zaten hepinizle paylaşacağım. Kütahya'nın şeysi görüyorsunuz. Sosyoekonomik gelişmiş şeysinde biz büyük şehirlerden sonra birinci sıradayız. Zenginlikte de gene büyük şehirlerden sonra üçüncü sıradayız. Bunları bizim iyi yorumlamamız lazım ve özellikle yerel dinamiklerin hayata geçirilmesi lazım. Yani önce Kütahya'dan Yetişenler Derneği, sonra da yerel basın. Neden Kütahya'dan Yetişenler? Kütahya'dan Yetişenler Derneği'nin 70 yıldan fazla mazisi var. Sayın Arabacı'nın söylediği gibi çok önemli hizmetler verdi. Oradan çok değerli şeylerimiz yetişti bizim. O öğrenci yurtları ile ilgili çok önemli şeylerimiz yetişti. Evet. Evet. Onun için Kütahya'dan Yetişenler Derneği'ni harekete geçirmek ve onun dinamizmi ile, onun elde edeceği, ortaya koyacağı sinerji ile Kütahya'yı sahiplenmemiz lazım. Yani bunu yapabildiğimiz takdirde bizim yollarımız çok açılır. Böylesine bir zenginliğin içerisinde otururken olması lazım gelen gelişmeyi sağlayıp sağlayamadığımızı şey yapmamız lazım. Gene bu yerel dinamiklerimizin kentsel dönüşümü şey yapmaları lazım. Gündeme getirmesi ve kentsel dönüşümün yapılmasını sağlanması lazım. Biraz evvel söyledim, ben kendi mahalleme gittiğimiz zaman üzüldüm. İşte zaman zaman Ulu Cami civarını şey yaptığımız zaman gene öyle. Yani bizim insanlarımız böyle yaşama layık değiller. Onlar daha mükemmel ortamlarda yaşamaya layıklar. Bunların anlatılması lazım ve bu şeylerin, bu insanlarımızın özendirilmesi lazımdır diye düşünüyorum. Aynı şekilde belediyemizin, siyasetimizin de kentsel dönüşümü cazip hale getirecek bir takım yerel destekleri de ortaya koymaları lazım ki cazibeyle o şeyler yapılsın. Değerli arkadaşlar, bu yaşadığımız memlekette bizler yaşıyoruz. Bizim çocuklarımız da torunlarımız da yaşayacaklar burada. Onun için onlara mükemmel bir ortam hazırlamamız lazım. Mükemmel ortam hazırlayabilmek için de kendi kendisine olmuyor. Değerleri görüyorsunuz. Bu değerlerin iyi de kullanılması lazımdır diye düşünüyorum. Bunları yapmak sadece sizin <clears throat> basın olarak mesleki görevleriniz değil. Aynı zamanda ben bir şey söyledim biliyorsunuz. Zekat vermek Malınızın bir kısmını dağıtmak değil. Zekat vermek, sağlığınızın, saatinizin, enerjinizin, bilginizin, becerinizin insanlarla paylaşılması demek. Aynı şekilde böyle de bir görev vardır basındaki arkadaşlar. Aynı şekilde Kütahya'dan Yetişenler Derneği'ni yönetenlerin de böyle görev vardır. Yetmedi ama asıl görev bu oluşumlara destek verecek halkımız, bu oluşumlara destek verecek yerel yönetimlerimiz ve siyasilerimiz. Bunların olabilmesi için söylediğim gibi yerel kanaat önderlerinin kendilerinde şey bulmaları lazım. Orada 43 tane villa var. Biz biliyorsunuz Antalya'da yabancılara satış yapıyoruz. O satışı organize eden acentelerle görüştük. Biz burada bir şey yapıyoruz, nasıl bir şey yapalım diye. Onlar da dediler ki alışılmışın dışında bir şey yapın. Villa yapın. O villa müşterisi gelsin oraya dediler. Özel uçaklar ile gelir. Özel uçak imkanı var hemen yakında dediler. İsteyen tekneleriyle gelir falan. Yani lafın özü orası villa. Ya 43 tane villa var orada. O 43 tane villada misafir ağırlayacağız. KÜTAHYA Spor konusunda Kütahya Spor'un şeysini çok severek izliyorum. KÜTAHYA Spor layık olduğu yerde olmalı. Burası layık olduğu yer değil. Hatırlayacaksınız, biz yıllar evvel Seramik Spor'u kurduk. Seramik Spor'u birinci lige taşıma şeyimiz vardı. Kütahya Spor'la şeysi oldu. Ben onu bekliyordum zaten. Biz liglere geldiğimiz zaman federasyondaki arkadaşıma dedim, bizi Kütahya Spor'la ayırın dedim. Dedi bu mümkün değil. O kadar çok bunu böyle talep var ki. Beraber şey yapacaksınız. Peki 5 maç şey oldu. 5 maçta hatırlayanlar olur. Bizim 15 puanımız oldu. Kütahya Spor'la maçımızda benim oğlumun sövülmedik tarafı kalmadı. Zamanın belediye başkanı şeye çıktı, sahaya çıkmış daha doğrusu, ben gitmedim. Bu el kol hareketleri vardır. Üçlümü çektiriyorlar neler falan. İnanılmaz şeyler oldu. Küfürler oldu bize. Onun üzerine yine o arkadaşımı aradım. Biz dedim çekiliyoruz ligden. Aman sakın ha dedi. Siz 15 puan aldınız. Bundan sonra şey olur. Hiç şey yapmazsınız. Gayret etme. Öylelikle biz şeyden çekildik. Kütahya o tepkiyi göstermemiş olsaydı biz birincilikte şey olmayı isterdik, arzu ederdik. Ama nasip böyleymiş. Tabii şeyin, halkımızın takdiri çok önemli.
Evet.
Yani Kütahya Spor'un yeri burası değil. Hatta ikincilik bile değil Kütahya Spor'un yeri.